Herkese merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kim beni ilk defa izliyorsa benim adım Talya ve burada kendi kanalımda her şey parfümler ilgili anlatıyorum. Bugün de anlatmak istediğim birkaç tane parfüm var. Bu parfümler ballı ve çiçeksi kokular, tam bir kış için ısıtan parfüm, parfümler. Yoğun bal içeren ve yoğun yoğun çiçekler içeren, beyaz çiçekler ve sarı çiçekler. Bazen kışında her zaman hurmanik kokuları istemeyebiliriz. Çok tatlı vanilya kokulardan sıkılabiliriz. Ve tabii ki o arada bize hemen yardıma geliyor çiçeksi, yoğun çiçeksi, ballı kokular. Bal sevenler ve yoğun çiçekler sevenler, buyurun başlayalım. İlk anlatmak istediğim parfüm, bu parfüm bu Issey Miyake Pure Nectar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Gerçi adını yazacağım sonra. Videonun başında bu parfümün adını yazacağım. Orada görebilirsiniz. Bu her şeyden önce gül, çiçek, akvatik notaları var. Akvatik, neyse ona sonra döneyim ben. Bal, taze, tatlı, pudralı ve odunsu koku. Üst notalar bal, armut ve bergamot. Orta notalar gül, su notalar ve şakayık. Ve alt notalar kaşmir, amber, sandal ağacı, menekşe ve beyaz misk. Arkadaşlar, akvatik notalar, su notalar size şaşırtmasın lütfen. Bu parfümde ben asla akvatik ve su notaları hissetmiyorum. Zaten benim uzak dur durduğum bir segment. Onları pek kullanmaya sevmiyorum. Pek, pek bana yakışmıyor, pek sevmiyorum. Öyle diyebilirim. Ve e, bu parfümde e, bu notalar ben hiç hissetmiyorum. İyi ki hissetmiyorum. Yoksa ben bu parfümü kullanamazdım. Açılış çok yoğun. E, bal, gül, armut ve kaşmir hissediyorum. Kaşmir e, bu parfüme çok güzel bir yumuşaklık veriyor ve bildiğiniz gibi kaşmir gibi sizi sarıyor.
Şakayık hissediyorum ve e, ballı pudra, kesinlikle ballı pudra hissediyorum. E, genel olarak e, meyveli, e, meyveli, çiçeksi, e, ballı eliksir gibi duruyor. E, ve birkaç saat sonra e, parfüm e, pudralı hal alıyor. Cildinde pudralı hal alıyor. Evet, bu e, pudralı bir koku. Baştan öyle hissetmesen bile birkaç saat sonra cildinizde çok güzel bir pudralı hal alacak ve pudralı bir koku olacak. Ee, içerikte yok ama ben burada şeftali notasını çok yoğun alıyorum. Ee, tam böyle tatlı tatlı şeftali oluyor ya, artık olmuş çok tatlı. Ee, o kokusunu alıyorum. Ee, soğuk havalarda inanılmaz e, ısıtan ve muhteşem, inanılmaz ısıtan bir koku oluyor. Yumuş, yumuşacık ve kaşmir gibi saran bir koku. Ee, çok değişik kokusu var aslında. Ee, çok enteresan. Yani ben bu bunun buna benzeyen hiçbir kokuyu bilemiyorum. Yani hiç rastlamadım. Gerçekten çok değişik kokuyor. Ee, ve e, biraz da nasıl desem size, e, eğer siz bu parfümü seversiniz sizi rahatsız etmez. Ama eğer beğenmezsiniz, bir notası sizi rahatsız ederse bu parfümü kullanamazsınız. Çünkü e, çok e, kendine has bir parfüm ve e, gerçekten çok değişik, e, çok yoğun, e, çok da kıvamlı bir parfüm. E, dediğim gibi su notaları, akvatik notaları ben hiç hissetmiyorum. E, bana göre yoğun, tatlı, kıvamlı ve sıcak koku kesinlikle. Ee, şöyle bir şey var ya, bu ben böyle hissediyorum daha doğrusu. Ballı gül, ballı şeftali ve armut, Evet, e, ballı gül, ballı şeftali ve armut e, ve her şey böyle şampanya içinde gibi e, sarı edici bir koku. Şampanya notası da çok yoğun hissediyorum. Altın bal, çiçek polenleri, şeftali, e, şeftali sepeti ve şampanya. Dediğim gibi birkaç saat sonra pudralaşıyor. Ee, çok pozitif bir koku, içi ısıtan ve e, sarı güneş eliksir gibi. Hmm, hakikaten öyle, sarı güneş eliksir gibi. Aa, oldukça kalıcı, hatta çok kalıcı diyebilirim. Yayılımı da çok güzel. İltifat alan bir koku ama e, yine de e, dediğim gibi beğenirsiniz eğer ya da yanındaki insan bu kokuyu severse eğer iltifatlı olabilir. Ama beğenmemek de <laughs> büyük bir risk. Ee, şimdi kokusu gerçekten çok değişik. Ee, tamam kocaman demet sepet, yani kocaman sepet meyve ve kocaman demet çiçekler. O çiçeklerin poleni kokusu hissediyorsunuz ve her şey ballı. Artı şampanya notası da çok yoğun hissediliyor. İçerikte bu şampanya notası ve şeftali notası olmadığını biliyorum. Ama ben bunu böyle hissediyorum. Bu tamamen e, benim kişisel e, algılaması da bu parfümün algıla, algı, algılayışı. E, o yüzden belki siz bunu biraz farklı da hissedebilirsiniz. Belki benim gibi hissedemezsiniz. E, şampanya ve şeftali notalar alamazsınız. Hatta ve hatta belki siz akvatik notaları da alabilirsiniz. E, ben onları hiç hissetmiyorum ama gerçekten e, parfüm çok değişik. E, benim daha önce Issey Miyake'nin e, parfüm vardı. Tam olarak hatırlamıyorum. <clears throat> Eau de parfum mı, eau de toilette mi, klasik olan. Ee, orada akvatik notalar çok fazla. Ee, evet güzel, evet ferah ama akvatik notalar yüzünden ben onu doğru düz kullanamadım ve onu <clears throat> tam hatırlamıyorum. Ya sattım ya da takas yaptım biriyle.
Ama bu tam bana göre, ben bu parfümü çok e, severek kullanıyorum, beğeniyorum. E, hiçbir şey benzememesi e, beni de çok etkiledi. Çünkü çok değişik bir koku. Bilmiyorum, yani deneyin. E, bunu her yerde bulabilirsiniz. Bulmak çok kolay. Ama öncelikle test edin tabii ki de. Çünkü çok değişik bir koku. Eğer sevemezsiniz hayatta bunu kullanamazsınız. Ama seversiniz, kullanırsınız dediğim gibi. Evet, şimdi ikinci parfüme geçmek istiyorum. Temiz. Ee, ikinci parfüm şu. Yes Saint Laurent Paris. Sadece Paris. Yani Mon Paris falan değil. Sadece Paris. Arkadaşlar bu koku, bu parfümle ben e, e, yeni tanıştım sayılır. Yani bir ay, bir buçuk ay belki bu parfüm bende. E, ve e, bu parfüm çok e, çok değişik e, ve beni gerçekten çok şaşırttı. E, bu da çok ballı koku. Hmm, bu daha da ballı. Bu daha yoğun diğerine. E, çok çiçeksi ve çok ballı. Bunun inanılmaz yo-, inanılmaz büyük içerik var bu parfümün. Çiçeksi, pudralı, güllü, menekşeli, e, yeşil notalar da var ve bal. Gerçi yeşil notaları hiç hissetmiyorum. Ay ne kadar yoğun. Ee, benimki Eau de Parfum. Eau de Parfum olan e, kapak üzerinde altın rengiyle. Eau de Toilette olan aynı şişe ama kapağın üstünde kırmızı. İki koku aynı, sadece Eau de Parfum biraz daha yoğun ve biraz daha kıvamlı. Ama e, Eau de Parfum aşırı yoğun ve kıvamlı. Yani eğer siz yoğun kokulardan hoşlanmıyorsunuz, çok yoğun olan, bence Eau de Toilette daha iyi bir tercih olabilir. Kokular aynı ama Eau de Toilette daha <clears throat> kullanımı daha rahat diyebilirim. Ee, bin dokuz yüz seksen üçte çıkan bir parfüm e, ve çiçek, çiçeksi olarak geçiyor.
Burada çok büyük içerik var. İlk notalar gül, mimoza çiçeği, sümbül, sardunya, yeşil notalar, nos, nosturtium, nasturtium, portakal çiçeği, alıç, siyah üzümü tomurcukları, bergamot. Orta notalar gül, menekşe, zambak, ıhlamur çiçeği, ylang ylang, vadideki zambak, yasemin, iris kökü ve alt notalar iris kedi otu, misk, sandal ağacı, meşe yosunu, amber ve sedir. Başlangıç aşırı yoğun, çok yoğun başlangıç, çok yoğun ve kıvamlı, ağırlıklı, çok ağırlıklı çiçekleri hissediyorum ve çok yoğun çiçekleri hissediyorum. Mimoza, gül, ıhlamur gibi, sümbül, menekşe, zambak, yani aşırı yoğun, kocaman kocaman bir dünya çiçekler. İnanılmaz fazla çiçekler var. Hepsi o kadar yoğun kokuyor ki e, o yüzden diyorum ya, eau de parfum e, biraz zor kullanmak. E, çünkü bir fıs bile fazla geliyor ve aşırı yoğun. Aşırı yoğun, sizi her tarafında sarıyor. Yayılımı da çok yüksek. E, yani başınızı ağrıtabilir çünkü e, ciddi anlamıyla çok yoğun bir koku. Binlerce çiçek kokusu ve hepsi, hepsi demeyelim ama ağırlıklı olarak sarı çiçekler ve e, çiçeklerin içindeki polen kokusu çok net hissediliyor ve bal koku. E, kesinlikle klasik bir parfüm, e, hiç yaşlanmayan klasiklerden diyebilirim. Muhteşem, muhteşem, harika, muazzam çiçekler e, valsi gerçekten çok güzel. Güzel çiçekler, e, nemli, yoğun, e, e, baharlı çiçekler, e, zarif, aynı zamanda çok yoğun, karakterli bir koku ve çok sıcak bir koku. Kesinlikle kışında e, birebir yani. Kış soğuk günlerde bu koku, bu parfüm sizi çok güzel hissedebilir. Tabii ki eğer siz bu tarzını seviyorsunuz. Altın polen bulutu diyebilirim ben buna. Hani Bu parfüm aslında bana e, çocukluğumu hatırlatıyor ve e, nostalji veren bir koku. E, küçükken e, yazında ya da ilkbaharda bütün çiçekler açıldığı zaman bahçede koşuyorsunuz. Orada bir sürü çiçekler var. Orada koşuyordum ve çiçekleri tabii ki kokluyordum. Çiçeğin içine burnu, burnu, burnu ucunu sokuyorsunuz ve kokluyorsunuz o polenleri. Sonra çıkarıyorsunuz. Burnu burada sapsarı oluyor, değil mi? İşte o kokusu. O kokusu bana hatırlatıyor. İşte altın dediğim gibi polen bulutu, muhteşem çiçekler ve ballı tadı hissediyorum kesinlikle. Ve o bahçede de arılar uçuşuyor, bal yapıyorlar ve <laughs> o bal kokusunu da hissedebiliyorsunuz. Benim için baş döndürücü bir parfüm, baş döndürücü bir koku. Açan binlerce çiçekler e, kokusu, onların poleni kokusu e, ve arılar e, yapılır, arılar bal yapılışı kokusu. Benzersiz bir parfüm ve kesinlikle nostaljik bir koku. Aşırı kalıcı, çok iltifat alan bir koku ve çok güçlü. Yayılımı da çok güçlü. Yani bu parfüm hiçbir parfümle karıştırmazsınız diye düşünüyorum. Eğer siz bu tarz kokuları seviyorsanız lütfen bir yerlerde deneyin. Çünkü bunlar satılıyor her yerde. Bunları bulabilirsiniz. Bu konuda sıkıntı yok bildiğim kadarıyla. Öncelikle test edin. Yani her zaman aynı şeyi söylüyorum. Kör alış yapmayınız. Bazı arkadaşlar kör alış yaptıktan sonra bazen beğenmiyorlar. Ee, ve diyorlar siz bu kadar övdünüz, biz ben aldım ve onu pek beğenmedim arkadaşlar. Yani kör alış yapmayınız çünkü hepimiz farklıyız. Bana muhteşem gelen parfüm size tam tersine gelebilir. Ya da tam tersine sizin sevdiğiniz parfüm bana olmayabilir. Bu o kadar kişisel ki yani <clears throat> çok farklı algılıyoruz kokuları. Yani benim üzerinde çok güzel durursa bu parfüm belki size uymaz ya da tam tersine. Her şey olabilir. Bu yüzden dediğim gibi her zaman öncelikle test edin. Ama çoğu arkadaşlar tabii ki teşekkür ediyorlar ve Parfüm aldığında mutlu oluyorlar ama dediğim gibi test et, etmek şart. Bugünlük sanırım bu kadar. Benimle kaldığınız için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.